Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir derece videosuna hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki plattan demire challenge'ı çekiyoruz. Umarım başarabiliriz. Let's go.
Yakar.
Allah!
Buse.
E'yi failledik.
Bir şey sorabilir miyim? Bunun benimle ne alakası var?
Ee, Q atıyorum. Hazır mısın? Oyna.
Kör vurdu ya. elli iki vurdum onu da.
İşte.
Bir düşman kaldı.
Last'ı bilmiyoruz.
Spike
Flash atamadım.
No info, no info.
B'de düştü.
Cypher güzel oynuyor he.
Helal olsun Furkan'ın o teleportu çok etkiliydi gerçekten.
Ulan. Fake atıyordum ya.
İlk flash'ıma sadece, ilk flash'ıma sadece Recep kör olmuş.
Kanka benden uzaksın bu saatten sonra. Neredeysen tersindeyim.
<laughs> Geliyorum, kaçma.
O
Aa, Phoenix! Cypher!
Spike.
Furkan git benim silahımı al. Spectre var. Öldü.
Yoru is low.
Neredesin?
Hemen orada. Kenarda. Aldım.
Smoke yakındır bence yenileyip.
Of, ben hiç mermi sıkamadım ki.
Son otuz saniye.
T P geldi. T P geldi sağ. Sağ.
Be behind you, behind you.
Okey, okey.
Bir düşman kaldı.
Abicim bir halt olduğunu biliyorum.
Spike yerleştirildi.
Ay oyun.
Ah lan.
Bakıp da döndü ya abi. Orada, orada paramparça oldum.
Dolduruyorum.
Perden de var. Main'e doğru kapat gidin.
Burada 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 burada.
Hop yukarı.
Sağını çekti şimdi dümdüz. Merdiven.
Koşuyor o canaz.
O da
<clears throat>
Bir düşman kaldı.
yetmeyecek ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Save'leyebilirsen.
Sevleyemeyecek ki. O da sevleyemez. O sevledi ya.
Anti.
Allah kahretmesin ya. Niye bu kadar yavaş oynadık la?
Neyse ben bir düzgün oturayım bir saniye ya.
Kaya burada.
Yoru burada.
Silah alamadım.
Hadi. Yallah köyüne.
Hadi biraz hareket. Öldün çek.
Smoke atıyorum.
Spike yerleştirildi.
Defuse, defuse.
Help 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 help.
Bir düşman kaldı.
Love. What are you? No no.
Bu senin önünde neler yaşanıyor?
Abi
<laughs>
It's okay, it's okay.
abi.
O da spike bizi.
<laughs>
Okay.
Good job. Ben oturdum izliyorum sadece
It's okay bro.
Biri bunu alabilir.
ya.
Don't do that again. sıfır dört sıfır ne lan?
Welcome.
Gerçekten Raze oynama bir de.
Ya kanka.
Bir de benim flashlarıma laf ediyor abi.
Buse sabote etti oğlum yoksa.
Aynen. Aynen. Oğlum sen karma yaşıyorsun. İlahi adalet bir önceki maç bana yaptı.
<laughs> Haklı bu arada.
<laughs> Seni bulmuş.
Yani kanka şu senin bir iki videonu izleyip de benim M V P olma, olacağımı bilmeyen yoktur herhalde.
Aynen kanks.
Bende bende.
Mid, mid, midget.
Deyip konuş.
Ben woman'ım.
Sage revive me Sage.
Spike yerleştirildi.
Adamsın.
Smoke attım.
Gelmeniz lazım. Çok yavaş oynuyorsunuz ya.
Give me gun, give me gun.
Yakar.
Oğlum. Puf.
There is main.
Puf yine puf.
Bey.
Sen piklerken o şey yap.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ama yapamam yani.
Ay.
Sure.
Enti diyor. Enti Recep sıfır altı sıfır.
Bu B'ye sıkıntı yaşıyoruz.
Kaldırtıp kendini yine öldü.
Çekilin yolumdan.
Dikkat edin.
Ee, Fast A.
Oh, oh, oh.
Ya benim yine duvara bak. Duvarı ya. <laughs> Gerçekten. yüz otuz kayo.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy.
What the?
Bakalım herkes nerede?
Çocuk güzel oynuyor.
Bir düşman kaldı.
Nice shot. Wow.
Oh my godness, nice.
Oy.
That was nice.
<clears throat>
Enti.
Oh my god.
Ya gerçekten. Can you, can you give me sheriff?
Gözlere dikkat. Uf, rezillik.
Orada lan hala.
Bir düşman kaldı.
I don't know where's the last guy.
On site. Oh, nice raise. Your best player.
O baba kill aldı.
Good job, guys.
Sakin.
Can you can you move? Can you move a side, please?
Okay, come. No, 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 no.
No, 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 no. Go, go.
He's speaking.
Yeter.
Öleceğim bu çocukla.
Bir düşman kaldı.
Ya boş verin o muhabbetini.
Beni istemedi resmen o. Mid, mid, mid.
Spike ortada düştü.
Sage is mid.
Bu önüne çıkabilir. Ha.
Önünde. Buraya kadar gelmişti. Duydum onu.
Gözlere dikkat.
F P S drop'u yedim.
Bir düşman kaldı.
No.
Çok iyi lan.
Ayakta kalan
Market?
Smoke
son oyuncu.
No?
at çöz.
On site?
And.
Kenti.
Smoke'luk bir durum olmadı, dayı şey yaptı.
That's right.
Hmm.
Neyse ben güzel oyalamışım. Yine bayağı adam vurmuş Furkan.
Spike yerleştirildi.
Revive at lan.
Senin için.
Hmm, kapı bir tane daha.
Bitmedi.
Aa, sen de mi yapabiliyorsun?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Şu yakın Furkan.
Oh, what the f-
Oh my god.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok yakınmış oğlum. O neydi lan?
<laughs>
Adamla bir bakıştılar lan. What the fuck oldu? Ben Cypher'ı susturacağım ya.
Ne varsa kör mör atak B'ye stacklenek ya.
Çok boş ses çıkartıyor. Salak mıdır nedir?
Stack B. Lan nasıl yüz kırk dört?
<laughs>
Adamlar da baya kötü aslında şey olarak da. Kanka ping'den vuramıyorum. yüz kırk sekiz vurmuşum, şaka mı?
Spike B'de düştü.
Aa.
Hadi biraz hareket.
Adamı kaldıracak herhalde. Yo.
Sağda.
Mid'deydi de main'e dönmüş muhtemelen burada.
Bu şey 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 şeyde main'de.
Dikkat. Yakar. Hop yukarı.
Çok beklediniz.
Yakar.
Ha Sage şey de orada.
Ya yüz otuz bir Sage.
Mermim az.
Açılmayın ya.
yedi mermi kalmış ya, oynama istersen.
Solda silah var. İleride silah var.
Dönüyordur Sage, dönüyordur. Bu bait atıyordur burada. Koşar kaçar.
Bir düşman kaldı. Son otuz saniye.
O kaçmıştır çoktan. Kapalıya kurmuş kutuya. Ya orada. Nice. Tamam yedi beş fena değil, alabiliriz. Bu smoke ne oğlum? Bu smoke bizim mi?
Ha, bizimmiş. Açık ama.
Sen ne yaptın oğlum? Mid'e dönüyorum.
Spike B'de düştü.
Bizimkiler ne yapıyor la?
O smoke'tan nasıl girecektik?
Ayakta kalan son oyuncu.
Vurdu canaz.
Seni burada beklemez, yürü bence.
Ha, smoke atmayı deniyor. Eline aldı.
What the?
Gözlere dikkat. Yakar. Burası.
Burada. Linkli. Beni bloklamayın.
Yakın sol var bir de.
Dikkat.
Bir düşman kaldı.
Nice, güzel.
Tuzağımı buldular.
Arkada şey trobini yedi.
Haha.
Oğlum en kötüleri A'da lan.
Oynarım ya.
Oh, can you give me take?
Come here, come here.
O zaman A, A gidelim o zaman.
Of otuz beş vuramadım. Arkada Raze önünde.
Bak yine çaldı kill'imi ya.
Silah var orada. Üf, ben side'e girerken ölüyorum ikidir şeyde girdikten sonra.
Oo.
O iki kişi. İki kişi var orada.
Bir düşman kaldı.
Heal attı sana.
Nice. Güzel arkaladı ve arkalandığımı fark etmedi millet. Recep senin yarın işin yok mu?
Oo, Phantom katladım. Var.
Niye uyumuyorsun?
Valo oynuyorum.
Acımıyor.
<laughs> Benim en çok zoruma giden Furkan'ın uyuyor oluşu oluyor ben işe giderken.
Dikkat.
<laughs> Yakmaya çalıştı beni, gördün.
Cam basıyorum. Lan! Lan gaplenmişsin, attığın duvarı sikeyim.
O adam oradan var ya kaç kişi vurdu.
Evet.
Kanka şu adam dört vurdu ya, koparsın. <laughs>
Abi gapliymiş attığı duvar ya.
Yakar.
Bir düşman kaldı.
Sen ne yaptın ya? Burası.
Site site site.
Spike B'de düştü.
Side'ın içine doğru smoke atayım mı?
Yardım lazım bana. Artık bir şey atıyorsanız atın, gelin şuraya be.
Dikkat. Gözlere dikkat.
Ya abi daha neredesiniz ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Gözlere dikkat.
Bu hep şurada bekliyor genelde.
Spike'ı yerleştir.
Kimse yok ya burada.
Bir düşman kaldı.
Oha.
Tertemiz.
Helal.
Var.
İki tane var burada. Allah da beni olsun ya. kırk vurdum yoruya. Ay. Niye ulti kullanmadı Sage?
Burada her seferinde lurk deniyor. Kaldıramazdı herhalde diye yaptı. Şeyi kaldıracak. Senin.
O şey benim oğlum. Şu şeyi kaldıracak.
Aa, sen de mi yapabilirsin?
<laughs>
Silahım yok. I don't have a gun.
Beynin orada var, duvarın arkada. Bu o sayfanın orada bir tane daha var, geliyor.
Spike yerinde.
Körüm var.
Pikle bence vurmayı oyna.
Dikkat. Yakar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkamdan yedim. Arkamdan yedim.
Sage.
Sage ne yapıyor?
Oy.
Bekleseydi eğer, beni korusaydı alabilirdik ya. Arkadan öldüm çünkü.
Çok korkak oynuyor ya.
Hop, skillimi bozdu.
Hadi biraz hareket. Onu kullanamam.
İkinci smoke atamadım. üç saniye. iki, bir.
Yakın yok. Yakın yok.
Attım smoke. Oh my god, otuz dokuz eğilince headshot yemedi.
Evet.
Side içindeyim.
Bariyer
Bomba.
Dikkat.
Arkaya kör atabilirim.
Hop yukarı.
yüz dört kaya.
Buse bekle, körü atacağım.
I need heal ya.
Attım.
Smoke tazeli City'nin.
Çekilin yolumdan.
Ben nereden yedim ya?
Gözlere dikkat.
Oh my god. altmış dokuz. E,
Oy.
altmış dokuz euro. kırk vurmuşum kayada.
Bu hiç lan beklemezler.
Bir düşman kaldı.
Plant'te lan. Çözüyor. Defuse, defuse, defuse.
Yo, defuse etmiyor.
Yok bıraktım.
Adam vurdu. Nice.
Ya o Sadi Bodin.
Nereye öldü lan? Duvar dibi mi?
Yakar.
Hmm.
Burası Sadip mi lan Recep?
Ayakta kalan son oyuncu.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Oha! Birimin yanında gördün mü? Birimin yanında gördün mü?
Senin için.
Bir kişi var burada.
Gördüm de.
Heal attım.
Dolduruyorum.
Heal'ımı aldım mı aldım.
Lan. Hop hop hop.
Ee,
Spike A'da düştü.
Şaka mı bu?
Site'da, Sage site'da. Odin'i var. Odin'i var Sage'in.
Aa, kaptım Spike'ı.
Bu ses seni.
altmış iki C T burada.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya hayır.
Spike A'da düştü.
Ya çok kötü oynadım ya. Orayı hiç beklemedim.
Yürümüş kanka adam.
Aç piklemiyor.
Hadi biraz hareket.
Bu geliyor.
Şu G G yazdı ya, bu oyunu alak ya.
Sıradaki gelsin.
Sol var, solda var, sol.
Sol yakında, sol yakında.
Burada, burada.
Yer değiştirelim.
Dönelim buradan. Yoru var, yoru var. Yoru ultilemiş.
Dikkat edin.
Öldü.
Onu kullanamam.
Evet. Buradan dönelim ya.
Merdivene smoke attı.
Dönelim, dönelim, dönelim.
Oğlum oradaki smoke bitince
We can rotate.
O bende. Geldi geldi geldi.
Döndüler, döndüler.
Son otuz saniye.
Yürü git. Gözlere dikkat. Burası.
Burada.
sağında Furkan.
Bir düşman kaldı.
Dönün
O
Furkan dön.
bence, dön.
da orada.
Dönemeyiz. on beş saniye var, on beş saniye var.
Dön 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 dön.
Ya o süre yeter
Burada kurmak zorundayız.
Döneriz.
mi?
Kurmak zorundayız.
Yeter yeter süre.
Son on saniye.
Bir şey söyleyeyim mi?
Yeter.
Boşuna yorulmasaydın keşke.
Yetmeyebilirdi ya.
Yeterdi.
Yetiyor gibi.
Bir milisaniyelerle yeterdi galiba.
Aynen.
Taraf değiştiriliyor.
Kaçırsaydı gidecekti el. Bence yetmeyecekti.
Uzatma.
Hmm.
Bir düşman kaldı.
Word.
Spike ortada düştü.
Low H P, low H P.
Geliyorum Furkan.
Popin at vuramaz lan Furkan.
Hop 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 dönmüş. Dönmüş. Helal.
Oy.
Yolumuzu açık.
Ben yok.
Ben Furkan'a yakın sandım hala ya. Koştum flashlayıp yardım edeyim diye.
Ya bana bile sıkmadı kanka.
Ha?
Ananı sikeyim. Ah fuck.
Bitti gitti.
Yer,
Nice.
Ah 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 ah
yer değiştirelim. Yer değiştirelim.
Dikkat.
ah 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 ah.
Okay, koy.
Korktum.
Yardım.
Hop yukarı.
Yanım olsun.
Şeyim var. Okey, okey.
A'ya mı oynuyorsunuz lan? Ben yer değiştirelim deyince B'ye
Evet, evet.
Mid git bence, A'ya gidiyor adamlar.
döndüm.
Mid mid.
Odin'i var, Odin'i var.
Spike A'da düştü.
Furkan default'ta sol yakın.
Aldım.
Mid, shit, mid.
Bir düşman kaldı.
Oy helal, bitti bu oyunu aldınız.
Mid, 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 he's mid, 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 back, back, back.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah!
Çekilin yolumdan.
Forty. Oğlum önüme bir anda E attı. Of! Tam skill elimden bıraktım anda.
Ben onu vurabilirdim ya. Elime bıçak aldım. Kimse yoktur hızlı koşayım diye. Adam hala midmiş ya.
Bunlar bekliyor bu arada. Shift basa basa oynayacak.
Patlayacaklar bunlar bir arada. Smoke A'ya geldi.
B B B B ay ay. Ah! Biliyordum böyle bir sik olacağını.
Spike yerleştirildi.
G G.
Çanta yolda.
Nice.
Aa, duvarın dibinde.
Oh, near the wall.
Bir düşman kaldı.
Bakalım herkes nerede? Ultim hazır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hallederiz.
Nice, nice, nice. Oh.
Yakındı ya, bir buçuk saniye.
G G. Adam orada bekliyor hala.
Sen bir soda iç.
Salak.
Bu soruda biri daha var, sesini verdi.
Help.
Oğlum, oğlum Furkan senden korktum ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> A'yı oynuyorlar.
B var, B var. <laughs>
Hedef yerde. Spike yerinde.
B'de düşman görüldü.
Yakar.
Orada.
Burası.
Furkan biraz hızlı Furkan, biraz hızlı Furkan.
Arkalıyorum, arkalıyorum.
Bir düşman kaldı.
Adam burada, adam burada.
Evet.
Ya yarım saatte zaten uğraştığım şey buydu. <laughs> Herkes devam basıyor. Oha.
Bir düşman kaldı.
Körüm var.
Orada Furkan.
Spike burada.
Spike B'de düştü.
C T gitmiştir. Oraya mı gelmiş?
Helal. Of ne maç oldu be.
Don't look.
Çanta yolda.
Ulan beni sıçrattın.
Dolduruyorum.
Vuramadım.
Biri indi.
Şey attım.
Bomba!
Onu kullanamam.
Arkaya atabilirim kör. Attım arkaya körü buraya.
Orada kör o adam.
Çok kötü bir wall geldi Sage'den.
C T O P şey Odin.
Bak dibime geldi gerizekalı.
Kalk yerine yat. Dikkat.
Arkaya dikkat et.
Behind the wall.
Bir düşman kaldı.
Şifacıları gitti.
Çok iyisin.
Ultim hazır.
Just wait, just wait. Playtime, playtime.
Dikkat edin.
Behind behind
Ultim var Buse.
City.
behind main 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 main.
Hadi biraz hareket.
Çok iyisin lan.
Sakin ol canım.
Nice G G.
Hmm.
Herkesten kahraman ol.
Saldıranlar kazandı.
Abi bu maç kazanılmayı hak etti ya. otuz iki tur sürdü ya. <sighs> Abi şükür, şükür, gerçekten şükür. Evet arkadaşlar, şükürler olsun. Puanları toplamaya başladık. elli iki puanız. Daha anca yolu yarılayabildik. O kadar çok maç kaybettik ki. Ama yani kazandığımız maçlar da gerçekten bileğimizin zoruyla ıkına ıkına kazandığımız maçlardı. Artık baksanıza böyle yapmaktan makyajım falan silinmiş. Saat gecenin de ikisi. Gerçekten çok yoruldum. Ama güzel winler aldık. Sizleri kocaman öpüyorum. Sonraki D C videosunda görüşürüz. Hoşçakalın.